Hocam Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri ve kerametlerini lütfen bir nebze anlatır mısınız? Ona özel. Ben şeyhimizin kerametini ben görmedim. Ama görenler vardır. Var yani, anlatıyorlar.
Aslında bir filmi var hocam sizinle ilgili. Orada bayağı geleceğe yönelik sizin ayakta Kur'an okuyacağınız.
Ha, o acayip o.
Evet. Evet.
O acayip mesela, çünkü ben yeni hapisten çıkmıştım.
Tabii.
Bir tek Yahudilik Masonluk kitabı vardı bende. Bende kitap yoktu.
Evet.
Kur'an tefsiri yapacaksın dedi. Kitaplar yazacaksın sen dedi.
Evet.
Bu asrın idrakine sunacaksın. Sadece sana izin verildi dedi. Bak sadece dünyada, İslam aleminde bir tek sana izin verildi dedi. Kur'an okurken de ayakta okuyacaksın dedi. Ya kardeşim ben yani isterseniz yemin edeyim benim öyle bir kastım yok. Benim namaz kıldığım yer böyle şeye benziyor. Çilare gibi. Yani çilare, her yeri mermerden oluşmuş bir yer. Yani yer gök her yer mermer. Ve hakikaten yüksek bir kör pencere var. Yüksek bir kör pencere. Kur'an orada duruyor. Hakikaten orada zaruretten dolayı orada okuyorum.
Evet.
Ya ben Kur'an'ı ayakta okuyayım değil mi? Ben normalde yerde de okurum Kur'an'ı.
Evet.
Mesela yatakta da okurum. Ama zaruri olduğu için de öyle okuyorum hakikaten <laughs> yıllardan beri. Yani o nereden bildi şeyimiz hayrettir ya. Yani çok garip o.
Evet.
Mesela kitap yazacağım nereden bildi?
Evet.
Maşallah. Sen diyor daha bir goncasın, açılmadın diyor. Yani ne rengin belli ne kokun belli diyor. Bir süre sonra açılacaksın diyor.
Evet.
Ve İslam'a çok büyük hizmetin olacak diyor.
Söylemişti hocam. Arap Baharı'nı da ülke isimlerini vererek söylemişti.
Ha o acayip ya.
Dağılmadan.
Mesela dedi ki ya dedim ben herhalde şeyimiz biz teyakkuz halinde olalım dedi. Öylesine söyledi dedim. Libya yıkılacak dedi. Mısır yıkılacak. Peş peşe saydı.
Suriye'de evet.
Suriye yıkılacak dedi.
Daha hiçbir şey yoktu.
Ortada hiçbir şey yoktu. Gayet sakindi ortalık. Söyledikten sonra bir ay sonra falan ortalık birbirine girdi ya.
Evet.
Evet.
Dedikleri doğru çıktı. Hayret ettim ha.
Maşallah.
Dünya tatlısı tipi çok şekerdi.
Evet.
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 Uslubu çok şeker. Sevgisi çok güzeldi. Şeyhimizin en hayatı yönü sevgisiydi.
Evet.
Coşkun sevgisi. Onun en büyük silahı oydu. İmanı, imandan kaynaklanan sevgisi.
Evet.
Yani o kadar neşeli oluyordu ki onun bulunduğu ortam. Canım benim, ben kimsenin ayağına gitmem diyor.
Evet.
Ama oğlum beni çok sevdiği için ben onun ayağına geldim. Estağfurullah şeyhim dedim, estağfurullah dedim. Dünya tatlısı. Önce ya vicdan azabı da çektim.
Evet.
Ta aşağı kadar indi. Yaşlı başlı yani koluna girip indirdiler. Ya dedim keşke yok ama evde başka türlü olacak gibi değil. Ama iyi de oldu. O zaman Osmanlı tahtı gibi böyle yüksek bir şey vardı. Onun üstüne çıktı. Ayaklarını böyle uzattı. Acayip şeker. Bir ona laf atıyor, bir ona laf atıyor, böyle <laughs> espri yapıyor. Acayip neşeli bir ortam. Yani şeyimizi tanıyanlar bile çok şakacıdır.
Evet.
Ya acayip şeker. Acayip tatlı ya.